Sen görüyor musun şu an Efecan'ın arabayı bir yerlerde?
Görmüyorum.
Oğlum sen tanıyor musun bunu? Bir kızla buluşacaksa gizli olmasını istiyorsa nereye gider bu sapık?
Vallahi gizli olmasını istiyorsa bilemiyorum ki ya.
Nereye olabilir ki ya?
Ya amınıza koyayım sizin. İskeleye yazmasanız ben iskeleyi biliyorum zaten iskeleye gideceğimizi.
Dur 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 dur. Arıyorum.
Sikeceğim ya.
Alo ya. Efecan'cığım neredesin ya? Ne tarafa, ne taraftasın? He tamam kardeşim, hadi kolay gelsin. Hadi. Sahil tarafı, sahil tarafı diyor.
Sahil tarafı mı?
Aha. Haydi bismillah.
Ya oğlum kesin o sahile falan giderdi.
Sesi izgindi. Herhalde hatun buna postayı koymuş.
Allah. Ne tarafa gideyim?
Ne bileyim sahil tarafı diyor. Sahil tarafında nerede buluşur? Amına koyayım sahilde oturur.
Allah aklıma çok bir yer gelemiyor maalesef.
Ya sahilde ya ya sahilde oturur. Yani bir, bir sahili gezeriz, en kötü bir de iskeleye bakarız.
He? He bakıyorum o zaman.
Acaba nerede bu sapık?
Abi araba da çok dikkat çekiyor ya. İskelenin önünde bırakayım bari de.
Oğlum bu arabanın da...
Yürüyelim iskeleye doğru.
Aynen aynen aynen.
P U B G taktiği yap.
Hadi ilerle bakayım. <laughs> Ya şimdi geliyorsa? Onu nasıl yapacağız?
Onu düşünmedim hiç.
Arabanı bir sa...
Şurası.
Alo buyurun, kimle görüşüyorum? Ee, en son Tekla Ala'nın önündeydi. Yok orada değilim maalesef, işim var. Lan ne, ne ihbarı?
Tamam açabilirsiniz chat'i, zaten geldik iskeleye bakacağız. Onunla da sahile ineceğiz. Şu sol tarafa inmeyi düşünüyorum. Onu da şimdiden söyleyeyim de. Sinemanın oraya da bakarız sonra. Onu da söyleyeyim de.
Arabama maymuncuk atmış orospu çocuklar, polis yakalamış.
O kim o orospunun oğulları?
Bulacağız onları.
Bulacağız onları abi. <laughs>
Kamera kaydına baktıracağım, onun canını alacağım.
Neredeydik sen araba?
Tekla Ala'nın önünde.
Gel dolar hızlı gidelim. Tıkla ala. <laughs> Tıkla ala.
Yok.
Allah belası versin.
Ne yapacağız abi?
Bak bak. Şş, şu sağ alttan doğru bakalım şuna. Dikkat et. Bak bak bak.
Be! Hanımefendi. Dur abi gel, işimiz o değil şu an.
Oh. <coughs> Hi, sir. No, I'm <coughs> really sick. <coughs> I can't get to work today. Yeah, I don't know. I, it could be the flu, uh, Ebola. Uh, it could be anything. I might be out all week.
Bunlar ne yapıyor burada? Allah'ım inşallah öpüşürler de şunların fotoğrafını çekeriz.
Şunlar acaba. Ben sana atacağım öpüşürlerse fotoğrafı.
Ne?
Öpüşürlerse fotoğrafını sana atacağım.
Şş, oğlum şey yapalım mı lan?
Ha?
Efecan'a ben çaktırmadan mesaj atayım. Yan kesiciymiş gibi gidelim. Efecan bizi dövsün.
Oo, mantıklı.
Nasıl yapar? Olur mu?
Olur, bana uyar. <laughs> Bakın çok da dışarıdayız ya. Ya olmuyor böyle. <clears throat> Abim konuşuyor şu an. Toksik <laughs> iki T R göre mete yapan toksik kitle.
Acaba ne konuşuyorlar?
Teşekkür ederim. Toksik şimdi teşekkür ederim.
Bir şey diyeyim mi? Bu arabanın arkasına çaktırmadan gidelim mi?
Ha, başar ama nasıl oradan çıkacağız sonra?
Görürler mi? Bilmiyorum. Bence sürüne sürüne gideriz, bunlar bizi görmez. Dinleriz bunlar orada.
Ben bakıyorum öpüşürlerse fotoğraf çekip sana atacağım.
Tamam. Çok yakınlaşıyorlar.
Evet. Yakın temas halindeler abi.
Amına koydum veledine bak ya. Sen hatun bunu bir koyuyormuş.
<laughs> Vurdum ortasına kafayı. Aha.
O kim lan?
Adam bulaştı galiba. Arkadan döndüler. Arkadan döndüler abi istiyorsan. <laughs> Koş. Bunu benden söyle. Ağzımdan çıkmadı daha. Ah.
İçini bilmeden, karakterini bilmeden asla bir insan hakkında kötü düşünmem. Her ne yapmış olursa olsun. Ben senin kuzenin gibi bir insan değilim.
Tamam. Bana kızgın mısın?
Kimseye kızgın değilim.
Efecan.
Benim tek suçum sevdiklerimi düşünmem.
Aga.
O yüzden kendime kızıyorum zaten.
Kötü bir şey yapmıyorsun. Ben senin hakkında farklı düşünmüyorum şu an. Ya da o zaman. Bir şey değişmedi ki düşüneceğim bir şey. Ya saçmalıyorum şu an ya. Farklı düşünmüyorum işte.
Ya
Beni görmesi şu an imkansız.
bunları düşünme.
O açıdan.
Adam vurdum evet. Kardeşim, kardeşimin canına zarar gelmesin diye adam vurdum. Bir daha olsa bir daha yaparım. Yeter ki kardeşime bir şey olmasın.
Tamam tamam. Third person'dan görür de birebir gözden baktığı zaman göremez arkadaşlar. Nasıl görsün burayı amına? Al bak böyle. <clears throat> Görüyor yazıyorlar ya bir de. <clears throat>
Söylüyorlar ya, kötüymüşüm.
<laughs> Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Ay. Ağzım yarılacak gülmekten şimdi.
Efecan.
Kendim.
Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Herkes düşünebilir istediğini.
Ne yapıyorsun abi?
Doğru. Haklısın.
Ananı sikeyim, araba geldi. Ha gitti gitti.
Yani diyecek pek fazla bir şeyim yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Peki. O mekaniğe gittiğimizde sanırım biraz bir şeyler oldu ama yok.
Gülmeyin gülmeyin. Gülesim geliyor, gülmeyin. <clears throat>
Sen Efecan'ın işte neysin, şu musun, bu musun? Araç konusu oldu. Babanmış oradaki.
<laughs> Babanın elini öptüm. Dedi ki, bu aracı sen mi Efecan mı sana verdi, aldı. Yok düğün tarihi, yok şu bu.
Aa, midem.
Yanında biri vardı.
Çok kötüyüm.
Resmen dalga geçti benimle.
Sulu tepken gelecek.
Kimmiş o?
Zor tutuyorum.
Bilmiyorum, şapkalı biri.
Abi yapma abi.
Çok kötü hissettim orada ya.
Ih.
Abi yapma abi. Biteriz yapma.
Twitter'a bir şeyler yazdılar. Yok şu tarihte şurada şöyle olacak filan.
Altıma sıçacağım.
Abi dur abi.
Bak ben her şeye arkadaş, arkadaşlıkta da böyledir bunlar.
Abi dayan abi, gözünü seveyim dayan. Yakalanmayalım, gözünü seveyim dayan.
Normal hmm, ilişkilerde de böyledir. Bir şey varsa söylenir ya da ne düşünülüyorsa o söylenir, anladın mı?
Ay.
Böyle dolandıra yapılmaz ya.
Bir dakika.
Aa, Efecan. Ne yapıyorsun burada?
Igor abi.
Ana Beço.
Abi.
Ne yapıyorsun ya?
Tebrik ederim.
Allah Allah, siz burada mıydınız ya?
Ben yüzmeye geldim.
Tebrik ederim ikinizi de.
Allah Allah. Biz de şey sandık ya.
Biri abim, biri kardeşim. Yaptığınız hareketlere bak.
Allah Allah. Biz de şeye bakıyorduk ya. Neyse gel Beço'cum, şuraya doğru gidelim. Şuradan gidelim denize. Buradan değilmiş herhalde. Görüşürüz Efecan'cığım.
Tamam abi.
Ah, o fasulyeyi yemeyecektim ya.
Abi sıçtın mı sonunda?
Ah, çok kötü. Çok kötüyüm. Allah sıçacağım. Altıma sıçacağım. Aa, hep böyle zamansız yerlerde.
Kendime gelemiyorum.
Allah çok kötüyüm.
Kendime gelemiyorum.
Oy.
Kendime gelemiyorum.
Ne yapalım? <laughs>
Gidelim mi buradan abi?
Gidelim gel gel. Artık olmaz, sıçıp sıçıp sıvamak olmaz da.
Of kalbim.
Abi.
Efendim.
Arkanda bir ıslaklık var.
A, a. Yok yok.
<laughs> Ya emotu nasıl verdin amına koyayım? Kısa yola mı ekti kız? Nerelere doğru baktın abi öyle sen?
Ay oğlum bu benim don yapıştı gibi ya. Ah.
Abi arkanda ufak bir ıslaklık var ama senin.
Ciddi misin ya?
He, hafifçe ama.
Allah Allah. Beni bir mangal <laughs> motele götür.
<laughs> Tamam götürelim abi.
Şu pantolonun yenisini giyeyim.
<clears throat> Of.
Yarrağa bak, ailemi düşündüğüm için falan filan bir de şekil yapıyor.
Katil oldum falan diyor ka- kadına. Kıza.
Amcık.
Of. Toksik sikeni gidere gönder. Bahonun bizi çok tesadüfen denk geldi.
Yakaladı bizi ya. Üf, bu araya kaçıyor. O ne lan, mısır parçası mı? Allah bir pıtırcıklık var. <laughs>
Ah!
Aa! Devam et Efecan.
Ekşi bir koku var burada ya. Çöp falan atıyorlar herhalde buraya.
Yok ya bir şey kokmuyor. Ne kokuyor?
Sana gelmiyor mu ya burada? Bir ekşi bir koku var.
Allah Allah. Allah sen bir koltuğu yıkat. Eğer bir sızma varsa o koltuktan o koku geçmez.
İç dış gidelim. <clears throat> İç. Yayıldı şimdi değil mi? Mangaya sürüyorum abi.
Tamam.
<clears throat> Of.
Bir kaşınma var ya. Niye böyle bu ya?